Hacı.
Selamun aleyküm. Bugün yanımda kim var? Selamun hello. <laughs> Golemi kim kesti lan? Golem yamulmuş.
Ömer.
<laughs> Pezevenk nasıl geliyor bak. Batuhan gel bak, sana nereye göstereceğim. Gel gel bak. Şş. Bak gizli, tamam mı?
Ömer sikerim ağzını. Ha ben Ömer'in nereye göstereceğini biliyorum.
<laughs> Ne oluyor burada?
Kanka kolunda ok var.
Oha Görkem, omzunda ok var lan harbiden.
Kurşun yedin sol yanımda. Batu git bak kanka, bak yasak diyorsunuz sikeceğim ama.
Bir dakika, ben herkesin bir yerini öğrenmek istiyorum lan. Kim nerede yaşıyor şimdi?
Ne biliyorsun Ömer?
Ben seni biliyorum. Bak Erdem Erdem belli kaçtı gitti başka diğerlere. Arda ile Batu da zaten göçmen hayatı yaşıyorlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Buranın vergisini alabilir miyim?
<laughs> Ne varsa ver onu.
<laughs> Tamam.
Evime biri girdi bak.
Şu kim, şu kim?
Selamünaleyküm lan.
Arda, Arda'ya bak, buraya direkt düzleştirmiş. Kardeşim şuraya sana ben, ben bir ışık yapayım. Bebek şöyle.
Bu yarrak.
Oha! Beyler onunuz. Lan yeni... <laughs> Dur dur buradaki.
Ne oluyor oğlum?
Oo, Batu'nun itemler çök. Golem abim. Ömer'in fakirhanesine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer.
Benim eve gel Batu, ben sana bir şeyler yapacağım.
Ee. Çok iyi değil.
Buna lan biri senin evine.
Ne oluyor lan?
Kanka evine T N T koydu patladı.
Kim goleme vurdu lan orada?
Ellemeyin lan. Aha por...
Ananı sikeyim.
Lan ikinci bir portal açılmış, dur. Oğlum bu ne? Oğlum Görkem, portal nasıl açıldı buraya?
Kanka bilmiyorum, ben onu dün gördüm hatta söylemeyi unuttum sana.
Bizim portal nerede bir dakika? Lan kendi kendine portal açıldı.
Batu.
Batu siktir git lan.
Batu az tahta versene lan.
Oğlum niye?
Oğlum niye herkes beni kovuyor?
Golem versus alayı.
Kaç ben keseceğim kaç.
Hacı vur. Ananı ölüyorum. Acı bir kalp var acı.
Ben de yarrağı yiyeceğim galiba.
Oğlum bana demir falan yok mu?
Gel gel yanıma gel. Gel yanıma, atacağım ben sana yemek.
Beyler al, arkadaşlar. Allah'ını seven portalı ateşlesin çünkü Nether'da kaldım. Bir şu portalı ateşlesin.
Ha, çakmağım yok lan.
Ateşleyenin amına.
Oğlum Nether'da kaldım.
Ananı sikeyim.
Yok reklam attık yalan oldu.
Oğlum iki portal oldu, ne oluyor?
Ömer girdim no onun
Oğlum ne oluyor?
bug'lar düzelttim işte amına koyayım.
<laughs> Al kılıcın.
Neredesin amına? Oh.
Aha beleş. Görkem buraya niye tekrar bir portal oluştu? Ben şu an onu merak ediyorum.
Kanka üç tane portal oldu.
Nasıl üç tane? Bir tane daha mı oldu? Dur bakalım. Bir ende gidelim.
Ömer,
Efendim.
şu yazacağım ismi whitelist'e ekler misin?
Şey mi? Şu arkadaşın mı?
Aynen aynen.
Kanka ekleyeyim de. Şöyle bir sıkıntı var. Yine iki portal oldu burada.
Bayağı sıkıntı ya.
Ne güzel işte.
Beyler biz...
Obsidyen ile bulduk lan.
Oğlum sikeceğim obsidyenini, biz ne bok yiyeceğiz? İki tane.
Oğlum bir daha bir gir bakayım
<laughs> Oğlum manyak mısın? Arka arkaya açılıyor portal.
Oğlum herkes, kanka herkes ayrı portal işte.
Evet arkadaşlar, bugünkü serverımızın sonuna geldik. Darlandım lan. Darlandım nedir da. İncindim Görkem. <laughs>
Girmişsin işte.
İncinmişsin. Her taraf mor amına. Nether'da yürüyen ahtapot var oğlum, bir dakika. Erdem Reis be. Tarlayı toplayıp tekrar ekmiş. Tamamdır. Portal sorunu çözüldü. Dur lan.
Demirin.
Double bir portal yapacağım şuraya.
Oğlum ben crafting table portalı yapacağım.
Tamam, bu sefer boku çıkacak belli oldu. Şurayı yak bakalım. Gel gel bakak burası nereye çıkıyormuş, gel.
Oğlum işim var işim kanka, acil işim var. Bomba. Ben de orada.
Oğlum Görkem. Çok güzel bir yere çıkıyor. Acil gelmen lazım. Hemen gelmen lazım. Hemen hemen hemen.
Ay çok güzel bir yere çıkmıştık oğlum.
Kanka bunlar bukta kaldı. Biz paralel evrende gidip geliyoruz söyleyeyim. Bir dakika, şimdi diğer portalda girersek şey mi oluyor? İkili portal mı oluyor yine? Benim beynim yandı bu arada ya. Bunları çalanın amına koy. Ben buraya güvenlik dikeceğim Görkem. Arda şunun başında full nöbet tut, sana günlük otuz iki tane demir hadi.
Nerede lan?
<laughs>
Oğlum dur da Ömer.
Ben buradaki portalı kırıyorum sikerler. Ya da yok lan. Oradakini kırıyorum ama.
Sabaha kadar portal kıracak ama.
Harbi amına koyayım, kafayı deli olacağım Görkem. <laughs> Oğlum.
Koş oğlum koş.
<gasps> Oğlum beni çapraz aşağı aldılar, dur. Oo.
Kim kim patlatıyor lan?
Dur dur, burada çok fazla creeper var.
Çık çık.
Oğlum, oğlum ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ananı ölüyorum ölüyorum.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum creeper ortanın amına koydu.
Her yer creeper lan.
Ha ben Ev yapmaya çalışıyor musun?
İksir tezgahı seni.
Aha Enderman Ömer, Enderman hemen amına koyacağım onu. Lan buraya.
Oğlum iskelete iskelete buff.
Buraya gel Eruhlu.
Ananın amını. A K'ye başladı. Orospu çocuğu seni havada vur.
İskelete buff gelmiş bu arada, haberiniz olsun.
Ananı sikeyim.
Görkem herkes yamuluyor lan. Ben bir tane market açacağım amına koyayım, dur. Gelen gelsin, yeme yemek satacağım.
Ben de açacağım lan bak. Ben de bakıyorum.
Gel Görkem, biz ortak ticarete girek.
Ömer bu zombiler ne oğlum Ömer?
Görkem Görkem gel ortak ticarete girek.
Ömer. Gireriz de bu baskın yedik oğlum. Baksana yirmi tane geliyor. Ananı sikeyim.
Oğlum oğlum. Lan bu ne?
Ananı sikeyim, yardım edin. Yardım et. Ölüyorum, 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 ölüyorum.
<laughs>
Oğlum evimin üstünde bile varlar lan.
Oğlum kafayı yiyeceğim.
Yardım et.
Oğlum lan damlalar damlalar. Oğlum.
Oğlum bir stek zombi eti çıktı, dur. Benim demir kazmamı hangi pezevenk çaldı?
Batuhan sen neredesin lan?
Benim elmas ka- şey demir kazmam çalınmış. Aha Görkem'in evini...
Enderman'i.
Oğlum senin ev niye böyle Görkem?
Bilmiyorum oğlum, ben suikast yiyorum kanka bildiğin ya.
Lanetli ev.
Örümcek, zombi, Enderman.
Batuhan sen neredesin? Ben seni uzun yıllardır görmüyorum bu arada. Görkem!
Ben ben bak.
Ne yapıyorsun lan o kadar büyük amına?
Görkem! Görkem! Bizim köyü pillager'lar bastı.
Oğlum
Ananı siktim çocuk. Onun örümcek belacını sikeyim örümcek. Hay <laughs> sikeceğim belanı.
Haber Batu.
Ben de yarım kalbim var. Batuhan gelsene.
Batu bu. Batu bizim evimiz. Velo. Görkem hızlı atla biraz. Başı
Bela!
<laughs> laglı geldi. İkinci elim gitti. Lan diyorum basıyorlar, köyü basıyorlar.
Gözüm
Köyü basıyorlar amına. La la köyü basıyorlar.
Ne mi lan?
Köyü köyü basıyorlar.
Lan kayıp.
Baskı yiyoruz. Harbi baskı yiyoruz.
Yardım.
Ömer ne baskını yiyoruz?
Ak. Help. Beyler toparlanın toparlanın. Herkes köye ağzımıza sıça, sıçmaya geldiler.
Oğlum oyun buradan farkında mı?
Ağzımıza sıçmaya geldiler.
Benim
Nerede oğlum bunlar Ömer?
Ağzımıza sıçmaya geldiler. Ağzımıza sıçmaya geldiler.
evimin evimdeler evimdeler.
Görkem geldiler. Kurtarın. Oğlum oğlum bundan ooo. Beyler ikinci dalga, ikinci dalga hazır mısınız? Beyler üçüncü dalga falan var. Üçüncü dalgada bir öküz geliyor köyün amına koyuyor. Arda biliyoruz hatta o köyün adı şu anda Tahtalı Köy.
La Batu.
Köy G G gelin.
Oğlum Ömer çok fena geldiler. Ömer kaç amına koyayım.
<laughs> Görkem Arda'nın evine verecekler. <laughs> Ananı s- Oğlum bunlar
Sikeyim Arda'nın evini şimdi dur amına. Aa size odaklandılar, ben bunları yiyorum.
Fizulti attı, fizulti attı. Lan geliyor geliyor köyün amına koyacak öküz geliyor.
Lan evimi de edecekler. <laughs>
<laughs> Görkem What the fuck?
Evin içinde.
Görkem! Aaaa! Ananı sikeyim! İmdat!
Gebertim seni.
İmdat! Oş.
Abi çok sıkıntı olmaya başladı Ömer, bu ne?
Oğlum evleri düşüyor, evleri düşüyor Görkem.
Bunu
Geldim.
Ah!
indirebildiğimi biliyorum. Büyük olan nerede?
Aa!
Oğlum.
Oh!
Oha.
Aha Erdemler destek ekip geldi, destek ekip. Lan benim evime gel. Amına. Oğlum benim.
Geliyorum gülüm. Lan geliyorum.
Ömer iki kalbim var, bir kalbim var Ömer, yardım et.
Lan neredesin lan?
<laughs> Ananı sikeyim.
Lan neredesin? Allah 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 Allah.
Elmas kazmam, elmas kazım. <laughs>
Tek yedim lan. Aga dur.
Öldüm mü Ömer? Öldü mü orospu çocuğu?
Aha öldü öldü.
Bu ne lan?
Kendilerimi ver Ömer. Nerede oğlum orası?
Benim. <laughs> Abi abi saygılar, gözünü seveyim abi.
Kanka arkama bir döndüm. Ka boynuzu parçaladım onu. Oo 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 oo.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Sen daha mı geliyorsun ama?
Bir tane daha var beyler, sıçtık.
Lan oğlum bu ne? <laughs> Kaçın lan bu köyde.
Ya şöyle bir şeyler var bende ama atayım onları size.
Oğlum cadılar geldi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu köy cinli değilse gelin beni sikin.
Evim obsidyen hangi pezevenk kapladı?
Kaç Ömer kaç. Ömer çok vuruyorlar lan.
Aga Görkem senin evinin üstünde bir şey yapmazlar değil mi lan evine?
Ya oğlum yaparlarsa amına koyarım.
Oha, oha geldi, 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 geldi. Büyükten geldi, büyükten geldi.
Geldi.
<laughs> Olta geldi. Ananı sikeyim.
Ömer evine girdim kardeşim.
Ben şu an şeyin Görkem'in evindeyim, bana gelemiyorlar. Ağlayın.
Ama yemek lazım oğlum, yemek.
Ananı s- Görkem evin yaşıyorsa Arda.
Oğlum bu ne lan?
He.
Tek atıyorlar.
He.
Hayatımız karardı. Hayatımız hayatımızın ellerinden kaydı kardeşim.
Bu çocuğu kapıyı kapıyı açıyor pezevengin piçi. Golem be! Adam golem be! Oo, golem aç kapıyı, aç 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 aç.
Oğlum tarihçi ölmedi mi hala? Nerede bu tarihçi? Benim evin orada mı tarihçi kanka? Benim redstone'lar falan.
Bak şu geliyor bak.
Abi ben de ben
<laughs>
Ben
Ee baskın geliyor beyler. Hazır mıyız? <laughs> elli dördüncü dalga. Köylüler öldü arkadaşlar, yenilgi. G G. Evimin önüne hangi pezevenk iki tane obsidyen koydu? Açılmıyor burası. Oğlum ben evimi terk ediyorum ya. Bundan sonra buraya terk edilmişsin. Ver şey, şeyleri. <laughs> <laughs> Görkem, iş Görkem sus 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 Görkem.
Batu senin evinde yarrağı yedim.
<laughs> Bir tık mallık yapmış olabiliriz. <laughs> Ya yapma yapma Görkem, bir şey yapma çocuğa.
Bekle, bekle çocuğun evini düzelteyim geliyorum.
Batu'nun ağaç ev dediğine bak ama ağaç villa.
Beyler hangi takımın tuttu?
Alaya çıktı lan oyundan.
Ananı sikeyim öldüm.
Dur ben seni hemen buraya çekiyorum. Al.
Çek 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 çek. Ne oldu lan?
Gel Batu gel ilerle. Hop yarrağımı alırsın. Burada.
Ömer yanma. Ya şu hani vardı ya hani taşları.
Kanka gel buraya başlatıyoruz.
Tamam.
Kimseye söylemek yok.
Ömer ne yaptın lan hiç?
Ana. Lan bu ses ne amına? Aga bu ses ne?
Beyler hayaletler bastı şehri.
Ömer.
Lan buraya kim koydu?
Bilmiyor.
Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Alo.
Anasını siktim ya.
Evi patladı mı Batu'nun?
Ben saklanıyorum dur saklanıyorum. Kimse görmedi beni.
Kanka orman yangınından dolayı patladı ha oğlum ev.
Harbi mi?
Ha oraya kadar gelmiş.
Bakayım.
Hangi piç bastı saldı?
Oğlum Ömer yeni gaz mı getirdin lan? Ömer Batu'nun evine bak.
Oğlum.
Aga şunları alın be.
<laughs> Arada bak.
Aga bu ne oğlum?
Abi.
Şunu al kanki. Bir de ben sana özel bir ne atacaktım lan? Ha dur.
Ya kim patlattı amına bunu? Ya Görkem beni sikeyim ama ya. Ananı sikeyim.
Enderman.
Ananı.
Arda kurtaracağım seni, kurtaracağım seni.
Emre geldi amına.
Hı, hı, benim evi niye yaptın lan?
Kanka ben seni yakmam, gaz patlattı. E oğlum helal lan Arda. Bir tek senin evdir.
Aga bunlar ne?
Taşları yiyorlar. Oğlum taşlarla büyüyor bunlar.
Aga bunlar nereden çıkıyorlar?
Oğlum taşlardan çıkıyorlar.
Taşlardan.
Şu taşları kırın. Ben Batu'yu hemen çağırıyorum buraya.
Aa ölüyorum. Bunlar, oğlum bunlar nereden çıktı?
Aa!
Batu niye öldü lan? Böcek ısırdı Batu'yu.
Orada öyle arkanda arkanda bir sürü arkanda. Aga.
Arda'ya yardım, Arda'ya yardım.
O ne lan?
Tamam bitti. Böcek. Gaz çıkarma, gaz çıkarma, gaz çıkarma.
Oğlum evimi siktim.
Abi evini
Herkes bana atıyor. Oğlum. Oğlum bunlar patlatıyor lan. Oğlum bunlar patlatıyor. Oğlum lan bilgisayar kalmadı. Evimi siktim. Oğlum oğlum ne oluyor? Ha, evimi siktim sağ olun lan.
Ya kardeşim sen içeride var.
Oğlum bilgisayar kasıyor lan merak etme.
Oğlum elimden eser kalmadı lan orada.
Oğlum ne oluyor? Oğlum burada. Evin sadece tahtası kaldı dur.
Oğlum Batu senin ev nerede?
Bu evin hali ne?
Oğlum daha koymayın. Oğlum koymayın daha koymayın. Hayır Ömer. Ömer.
Nasıl sağ çıktın lan oradan?
Harbi amına koyayım.
Ölmüyor.
Oğlum ölsene am.
Elma yiyorum elma. Elma.
Bununla ben alt, büyülü altın elma almıştım lan o.
Oğlum ölmüyorum dur dur. Kaçacağım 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 kaçacağım. O
Gaz tarafından bombalandı.
Ölmüyor amına koyduğum ya.
Oğlum ölmüyor lan harbiden.
Oğlum onlar da vuramıyor birbirine.
Allah Allah. Server kapatıp açmak gerekiyor olabilir ya, emin değilim.
Ananı sikeyim. Oğlum ben öldükten sonra mı yeni server kuracağız?
Evet.
<laughs>
I got broken wings, but I'm still flying.